Dəydi saçlarıma bahar küləyi, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Hərənin baxtına bir gözəl düşər. Sən də təkcə mənim adıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Sən də təkcə mənim adıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Sənsiz dağ döşünə çıxdım bu səhər, ötdü qumru kimi gür şəlalələr. De niyə yalqızsan, sordu lalələr. Qövr etdin iskilim yadıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Qövr etdin iskilim yadıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Gözlərim yoldadır, qulağım səsdə, səni unutmaram mən son nəfəsdə. Ey ceyran baxışlım, ey boyu bəstə, ey tazə tər gülüm yadıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Ey tazə tər gülüm yadıma düşdün, nazəndə sevgilim yadıma düşdün. Yadıma düşdün.
Bu gece gel benim ol diyemem, sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem, ele güne sorma beni, yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeğim, hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehi, meze yapıp harca beni. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa doldu gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Bu gece gel benim ol diyemem, sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem, ele güne sorma beni, yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeğim, hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehi, meze yapıp harca beni. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa doldu gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa doldu gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece karabiberim.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa doldu gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa doldu gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Kime soruyorum ayrılırken, aramıza girip ağlaşıyorlar. Tanıyamıyorum dostlarımı, bizi çöpe atıp anlaşıyorlar. Kime soruyorum ayrılırken, aramıza girip ağlaşıyorlar. Tanıyamıyorum dostlarımı, bizi çöpe atıp anlaşıyorlar. Seviyorsun her önüne geleni, arıyorsun değerini bileni. Bu zamanda tabiata güvenip işe başlanmaz. Gidiyorsun iki kapı öteye, dönüyorsun bir acemi köleye. Güvenirsen her önüne gelene, yüzün aklanmaz. Sana bir önerim olacak hayatından, mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni. Görünce gözüm aşkı hak edeni, öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı. Görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor ya.
Üç yumurtayı kırdım önce, portakal dilimledim ince ince. Göz kararı da biraz süt kattım, kalktım. Sana kek yaptım, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce, ben de tarifi öğrenince kalktım. Sana kek yaptım. Gözlerin dönmüş kızı görünce, yerli yersiz bakıp sana gülünce, ben de tesadüf o gece erken yattım. Bana kelek yaptın, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce, sen de elektriği hissedince kalktın. Bana kelek yaptın. Çırptım çırptım karıştırdım, kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye benzemez, kendimi kekle yatıştırdım. Oturdum ellerimle, sana kek yaptım.
Unla sütü karıştırdım, iyice tereyağı ekledim. Eriyince fırında oldu yüz seksen derece attım. Sana kek yaptım, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce, ben de tarifi öğrenince kalktım. Sana kek yaptım. Çırptım çırptım karıştırdım, kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye benzemez, kendimi kekle yatıştırdım. Oturdum ellerimle, sana kek yaptım. Üzüldün belli çok beni görünce, elimle kekimle sana gelince bir de ağlayıp itiraf edince abarttın. Beni melek yaptın.
Artık karar verdim, şişmanlıktan kurtulacağım. Diyet yapıp zayıflayacağım. Bak rezil olduk aleme, herkes tam gibi şahane.
Şuradan görünüyor.
Hı?
Bizde göbek bahane.
Şuradan.
Aa, evet.
Kalsın mı?
Güneş deniz hava sıcak,
Seçelim mi?
İyi, iyi.
soğukluk bedenime sığmayacak.
Kalsın mı?
Tamam.
Bu mayo bana nasıl olacak? Denedim denedim sığmadım. Boğazımı tutamadım. Dayanamadım valla. Herkes bana hava atıyor. Sülün gibi dolanıyor. Aslında ben daha güzelim. Akorgon kazı gibi yiyorlar.
Девочки, ужин готов.
Kızlar тамақ дайын. Bu şekilde mi?
Привет.
Девочки, ужин готов.
Elim yandı. Öldüm ben. Sağ mısın? Ya çok görünüyor yapmayla. Kızlar.
Bir tane var. Aa, yok, evet, bir tane.
Neden?
Beş kişi.
Можно мне вилку? Можно мне угадать Ванги? Да. <laughs> Я такой там типа.
Sorma derdin nedir diye sorma. Gel gör halimi gör de anla. Azar azar içim yanar durur o biçim, öl dese ölürüm onun için. Çok seviyorum hem de çok, tam kalbime geldi ok. Delisiyim o canına yandığımın, vurgunuyum haberi yok. Vay anam vay halime, vay anam vay. Dışı eli yakar içi beni dile kolay. Söndü havam fiyakan menzili de girli. Şimdi sabah zor ediyorum geceleri. Azar azar içim yanar durur o biçim, öl dese ölürüm onun için. Çok seviyorum hem de çok, tam kalbime geldi ok. Delisiyim o canına yandığımın, vurgunuyum haberi yok. Yok derdime çare yok, tam kalbime geldi ok. Kölesiyim o canına yandığımın, vurgunuyum haberi yok. Vay anam vay halime, vay anam vay. Dışı eli yakar içi beni dile kolay.
Boş yapma. Çay yap.
Çaylar. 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 Çaylar.
Ne güzel mi? Niye böyle?
Kendi kendine mi gülüyorsun? Ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Makarna mı yiyelim ben? Makarnacı.
Çok beğendim. Öyle akşam her zaman makarna yediğimiz için oluyor ya, sonra yemek istemiyoruz falan. Öyle yarısını yiyeceğiz falan bekliyoruz.
Bu daha sağlıklı.
Peri.
Ha? Ben geçen pazartesi eve şey yaptım. Pirços.
Ne?
Pir, pirços yaptım. Şey şey yapıyordum. Şu koridor olanı yapıyordum.
Hı.
Bir sizin odanın kapısının ağzını yapayım dedim. Kapıyı açtım. <laughs> O koridoru yapıyordum. Bir de baktım oraya. Dedim ben koridoru yapacağım. Bunlar eve gelecek. Odalarına girecek. Odalarındaki saçları birlikte çıkacaklar. E mutfak temiz. Koridor temiz. Yeniden saç olacak. <laughs> O yüzden yapmışken bir, sizin odayı da yaptım.
Ya Hı?
Bir şey var ya. Banyoda rojli şey var ya böyle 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 yapan.
Ne neydi?
Onunla ben bizim odayı yapıyorum. Çoklu. Yani banyoyu da onunla yapıyorum aslında. Bazı zamanlarda günüm oldu olmadı. Saç çok olduğu için orayı öyle yapıyorum. Sakit dur, video çəkirəm.
Ne diyor?
Benim bacaklarım görünüyor.
Bal, soğan mürəbbəsi, vişne mürəbbəsi.